Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir boyunluk tarifi paylaşacağım. Çalışmamız üçgen formunda olduğu için isterseniz şal olarak, atkı olarak ya da boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Bunu daha önceden böyle kenar e, süslü olarak paylaşmıştım ama e, bu sade olanı da gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Kullandığım ipi, e, örneğimizin ölçüsünü detaylı olarak sizlerle video içerisinde adım adım paylaştım. Gerçekten inanılmaz keyifli bir yapımı var. E, bakın bu uçtan başlayacağız. Tek yönlü artışlar yaparak yeteri kadar ördükten sonra e, yine tek yönlü eksiltmeler yaparak böyle üçgen e, formlu güzel bir boyunluk elde etmiş olacağız. Dokusu çok güzel bakın. Diğer ucu da bu şekilde. E, farklı kullanım şekillerini de hemen sizlere kısa kısa göstereceğim. E, böyle bir çalışmayı birkaç günde çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. Pratik bir çalışma. E, inanılmaz da keyifli ve kolay. Örgüye ilk kez başlayanlar bile bunu eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. E, detaylı tarifini sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için spagetti yarnın Woolly kek ipliğini kullandım. Bir yumak yeterli oluyor. Bakın kullanmış olduğum rengi görüyorsunuz. Renk geçişleri harika. Birçok farklı renk seçeneği var. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek farklı renklerine bakabilirsiniz. Hemen istiyorum ki şöyle ipin özelliğini sizlerle paylaşayım. Karışımı yüzde elli yün, yüzde elli akrilik, yedi yüz metre uzunluğunda, iki yüz gram ağırlığında. Bu arada abonelerim özel Spagetti Yarn'dan güzel de bir indirim haberi var. Açıklamalara detayları yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu güzel indirim için de Spagetti Yarn ailesine çok teşekkür ediyorum. Kullanmış olduğum ipliğin dokusunu da yakından bakın sizlere göstermek istiyorum. Tığ numaram da üç buçuk milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi burada şöyle kilit yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip tığımıza doluyoruz. bir, iki, üç zincir bırakıp dördüncü zinciri, yani kilit zincirinden sonraki zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan hazırlıyoruz. Tekrar tığımıza dolayarak aynı boşluğa tekrar gelip bir ikili trabzan daha örüyoruz. Yani bakın üç zincir, iki tane trabzan. Şimdi burada üç zinciri e, trabzan kabul etmeyeceğiz. Zinciri yukarı çıkmak için kullanacağız. iki tane trabzanla başladık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığıma doluyorum ve bakın ilk boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğim var. Tekrar trabzan, tamamen ikili trabzandan oluşuyor örgümüz. Doluyorum. Şimdi geride bıraktığım bakın İlk atladığım boşluğa geriye doğru dönüyorum. İlmek çıkardım, ikili trabzan. Şimdi artış yapacağımız için tekrar aynı noktaya geri dönerek bir ikili trabzan daha örüyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekip örgümü çeviriyorum. Tığıma doluyorum. Gelen ilk boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki. Bakın zincirleri trabzan kabul etmiyoruz. Artış kenar noktamızı görüyorsunuz. Şimdi doluyorum. Burada bakın sıradaki iki tane trabzanı görüyorsunuz. Bir tanesini atlıyorum. Bir diğerine batarak bir tane ikili trabzan doluyorum. Geriye doğru giderek atlamış olduğum trabzanı batıp bir tane trabzan örüyorum. Modelimiz çarpılardan oluşuyor. Şimdi bakın artış yapacağımız nokta burası. Burası düz devam edecek nokta. Şimdi yine üç zincirle yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Düz devam eden kenar olduğu için ilk boşluğu atlıyorum. İkincisine batıp bir tane ikili trabzan doluyorum. Geriye doğru giderek trabzanımı örüyorum ve çapraz örgümü elde etmiş oluyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bir diğer iki tane trabzan var bakın bu sırada. Bir tanesini atlıyorum, bir diğerine batıyorum. Modeli aynen uyguluyorum bakın. Doladım, geriye doğru gidiyorum ve bir trabzan daha örüyorum. Bakın iki tane çarpıya çıktı. Fakat bu kenar artırma kenarım olduğu için doluyorum. Geriye doğru giderek bu çaprazladığım trabzanı iki tane örüyorum. Sonra üç zincir çekip örgümü çeviriyorum. Doluyorum. Artış kenarında olduğum için ilk boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. bir ve iki. Sonra modeli diğer noktaları aynı şekilde uyguluyorum bakın. Bu son ördüğümüz e, trabzan artış noktası, artış noktasının ucundan tekrar bir artış yapıyoruz bu kenarda. Sonra sıradaki trabzanı atlıyorum. Bir diğerine batıp ikili trabzan doluyorum. Geriye doğru dönerek tekrar bir ikili trabzan örüyorum. Şimdi bir boşluk bıraktım, bir diğerine ikili trabzan doluyorum. Geriye doğru giderek tekrar trabzanımı örüyorum. Sonra bir, iki, üç zincir örgümü çeviriyorum. Neden? Bu kenar düz devam eden kenar. Doluyorum. Bakın burada artış yok. Burası hep aynı şekilde ilerleyecek. İlk boşluğu atlayıp ikincisine batıp trabzan. Sonra geriye doğru trabzanımızı örüyoruz. Doluyorum. Bir boşluk bırakıp bir diğerine trabzan. Sonra geriye doğru trabzanımızı örüyoruz. Şimdi son iki trabzanda bakın model oturuyor zaten. iki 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 şeklinde modelimiz e, büyüyor. Şimdi sıra sonunda ne yapıyoruz? Bir, yani aynı nokta gibi bir tane atlayıp bir diğerine batıyoruz.
Doluyorum. Geriye doğru şimdi iki tane öreceğim. Artış olduğu için bakın üç tane çarpı trabzanlarımızı elde ettik. Fakat bu uçta artış olduğu için geriye doğru giderek bir tane daha trabzanımı örüyorum. Sonra bir, iki, üç zincir örgümü çeviriyorum. Artış sırasında olduğum için ilk trabzanın tepesine iki tane trabzan örüyorum. Bakın aynı noktayı iki tane örüyorum. Sonra diğer noktaları zaten artışımızı yaptık. Aynı şekilde öreceğiz. İlkini atlıyorum, ikincisine trabzan doluyorum. Geriye doğru giderek tekrar trabzanımızı örüyoruz. Bir atlıyorum, bir diğerine trabzan. Bakın çarpılarda hep üst üste gelecek trabzanlar. Bakın model çok güzel oturuyor. Geriye doğru gidiyoruz. Şimdi artış yaptığımız kenar oldukça belirgin. Bakın düz duran kenarda bu şekilde devam edecek. Şimdi artış kenarı böyle devam ederken düz nokta bakın e, hiçbir değişiklik olmayacak. Bu şekilde yeteri kadar uzatacağız. Ben e, bu nokta e, yaklaşık bir metre olana kadar ve şu uzun kenar, bakın şöyle göstermek istiyorum büyük çalışmada. Şu noktaya kadar gelene kadar bir metre bir üç santim e, falan oldu. Yani yüz santim. E, ve şu kısımda bakın şu tam sivri üçgenin olduğu uzun genişlikte kırk santimi buldu. Yani bir metreye kadar ördüm. Burada kırk santim buldu. Siz de elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre otuz sekiz otuz dokuz santim olur. Yani şöyle yumağın yarısına kadar ördüm. Diğer yarısında da bakın diğer kısmını tamamladım. Şimdi eksiltmeler yaparak bu uca kadar gelmiş olacağız. Bu da gerçekten çok çok kolay. Hemen istiyorum ki bunu da sizlere hızlı bir şekilde tarif edelim. Şimdi bir miktar birkaç sıra daha örelim. Hemen sizlere eksiltmeyi gösterelim. Burada sadece şöyle bir sıra daha ördüm. Bakın burada artış yapmadığım kenardayım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip e, dönüşümü sağlıyorum. Normal aynı şekilde örüyorum. Bir ileri sonra bir geri şeklinde trabzan gruplarını örüyoruz. Artış yaptığımız kenarda da aynı noktada eksiltme yapacağız. Şu düz kenar hiç değişmeyecek bakın. Bu noktayı belirtmekte fayda var. Yeni başlayanlar için örgü örenler bunu zaten çok rahatlıkla kavrayacaklardır. Şimdi eksiltme yaparken de yine artış noktasına geldiğimiz zaman eksiltmelere başlayacağız. Yeteri kadar ördükten sonra hemen eksiltmeye geçiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Son iki tane trabzan kaldığı zaman bakın zincirli noktayı saymıyoruz. Son iki nokta kaldığında sıradaki trabzana batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğim var, doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. iki ilmek bekliyor. Tekrar doluyorum. Bir diğer trabzanın tepesine batıp ilmek çıkardım. Doluyorum. Diğer iki ilmeği de aynı anda alıp üç ilmeği şimdi tek seferde toplayarak iki tane trabzanı bire düşürmüş oluyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekip örgümü çeviriyorum. Tığıma doluyorum. Şimdi bu gelen ilk eksilttiğimiz boşluğa hemen tepesine batıp bir tane trabzan örüyorum bakın.
Doluyorum. Buradaki trabzanı bire düşürdük. Şimdi sıradaki iki tane trabzanı, bakın eksiltme kenarındayız. Sıradaki iki tane trabzanı eksilteceğiz. Bir diğerine batıyorum. İlk iki ilmeği örüyorum. Diğer iki ilmek bekliyor. Doluyorum. Bir diğerine batıp ilmek çıkardım. Doluyorum. Diğer iki ilmeği de örüyorum. Şimdi üç ilmeği tek seferde toplayarak buradaki iki trabzanı da bire düşürmüş oluyorum. Baktığınızda bir iki trabzan elde etmiş oluyoruz. Sonra doluyorum. Diğer çarpı noktalarını aynı şekilde örüyorum. Sadece bakın eksiltme kısmı bu kadar. Birini atlıyorum. Bir diğerine batıp şimdi çarpı örneğini aynı şekilde devam ettiriyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerine batıp sonra geriye doğru trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bu nokta hep iki iki devam ediyor çarpılı noktalar. Sonra bir, iki, üç. Bu kenarda hiçbir değişiklik yok bakın. Bir boşluk bırakıp bir diğerine atlıyorum. Hemen geriye doğru dönüp bakın çarpıyı oluşturuyorum. Şimdi son iki tane trabzan noktası kalana kadar çarpı kısımlarını, yani bir ileri bir geri trabzanlarımızı örerek devam ediyoruz. Şimdi baktığımızda bir eksilttiğimiz trabzan noktası, bir de tek ördüğümüz trabzan noktası var. Şimdi bu ikisini teke düşüreceğiz. Doluyorum. Eksilttiğim trabzan noktasına batıp ilk iki ilmeği örüyorum. İki ilmek bekliyor. Doluyorum. Tek ördüğüm trabzanın da tepesine batıp ilmek çıkardım. İlk iki ilmeği ördüm. üç ilmeği tek seferde topladım. Sonra yine bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Doluyorum. Eksilttiğim noktanın tepesine batıp bir tane trabzan örüyorum. Doluyorum. Şimdi bakın sıradaki bu çarpıyı ikiyi bire düşüreceğiz. İlkine batıp ilk iki ilmeği örüyorum. Doluyorum. Bir diğerine batıp yine ilk iki ilmeği ördüm. Doluyorum. Üçünü tek seferde topladım. Doluyorum. Bakın iki örnek kaldı. Şimdi bir boşluk bırakıp bir diğerine batıp bunu da yine aynı şekilde örüyorum. Bir ileri bir geri çarpı örneğimizi kuruyoruz. Bakın sıra sonuna kadar örerek devam ettik. bir, iki, üç zincir örgümüzü çevirdik. Yine aynı bakın. Bu düz devam ettiği için bu, bu kenarda hiçbir değişiklik yok. Sadece artış yaptığımız kenarda eksiltmeler yapıyoruz. Şimdi son iki trabzan kalana kadar bakın son iki trabzanda yapıyoruz eksiltmeleri. Batıyorum, iki ilmeği yani iki boşluğu tek boşluğa düşürüyorum bakın. İki trabzan noktasını teke düşürdüm. bir, iki, üç zincir örgümü çevirdim. Gelen ilk boşluğa bir tane trabzan doluyorum. Şimdi bu ikiyi azaltacağım. Hemen ilk iki ilmekleri örerek bakın azalttım. Şimdi son örnek bir boşluk bırakıp bir diğerine, sonra geriye doğru çarpı örneğini kurdum. Sonra yine üç zincirle dönüşümü sağladım. Bu kenar düz devam ediyor. Şimdi Bakın doluyorum. Burada iki örnek kaldı. Eksiltme kenarı olduğu için ikiyi bire düşürüyorum. Sonra bir, iki, üç tığıma doluyorum. Şimdi gelen buradaki noktaya bir tane trabzan doluyorum. Şimdi bu ikisini eksiltiyorum. Bakın model sonda iki tane trabzan ve bir zincir noktası kalana kadar devam etmiş oluyor. Sonra da bir, iki, üç çevirdim. Bir bu noktaya trabzanımızı ördük. Bir de diğer noktaya örerek burada ipinizi kopartarak bu kısmı bakın tamamen bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Böyle eksilt artırmalarımızı yaptık. Eksiltmeleri de bu şekilde yaparak çalışmamızı bitirmiş oluyoruz. Gerçekten kolay, keyifli bir örnekti. Umarım anlaşılır olmuştur. E, herhangi bir kenar süslemesi yapmadım. Bir yumak da tam yeterli oldu. E, en uzun kenarı iki metre uzunluğunda, şu üçgenin uzun kenarı ise kırk santim uzunluğunda oldu. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.